D doğrusuna göre yansıması bu şeklin aşağıdakilerden hangisidir diyor. Arkadaşlar yansıma eşit uzaklık demektir. Bakın şu noktanın yansıması neresi olur? Şu nokta olur. Şu ikisinin birleşmesi gerekiyor. Peki şu noktanın yansıması neresi olur? O noktanın yansıması da arkadaşlar yansıması burası olur. Bu noktayla şu noktayı da birleştirdim. Peki daha sonra şu noktanın yansıması neresi olur? O noktanın yansıması da arkadaşlar şu nokta olur. Bakın orada ikisini de birleştirdik. Şu noktanın yansımasına gelirsek o da ne olacak? O da ne olur? Ne eşit uzaklıkta karşıya gidelim. Şuraya gelir arkadaşlar. Bakın bizim şeklimiz şu mu oldu artık? Bir noktaya atlamışız. Şu noktanın yansıması, onu da şuraya da göstereyim. Şu noktanın yansımasına gelin. O da şurası oldu. Bu noktaları birleştirdiğimiz zaman arkadaşlar bakın bizim oluşan şeklimiz bu mu olur? Bu noktaları birleştirdiğimiz zaman bakın oluşan şeklimiz kim oldu artık? A şıkkı oldu arkadaşlar. A noktasının y eşittir x'e göre simetri demek, yerlerini değiştir demek. Yerlerini değiştirirsek ne olur arkadaşlar? 5 eksi 1 noktası olur. Aynı A noktasının y eşittir eksi x'e göre simetrisi demek, hem yer hem işaret değiştir demek bu oldu. Şimdi bu üçgenin alanı nedir diye soruyor. Bu üçgenin alanını biz şöyle bir koordinat düzleminde gösterelim bakalım neymiş. Peki bizden istediği bu ABC üçgeninin alanı nedir diye soruyor. Arkadaşlar herhangi bir üçgenin alanını bulmak istiyorsanız üçgenin köşelerinden geçen en küçük dikdörtgeni belirleyin. O zaman biz bu üçgenin alanını bulmak istiyorsak dikdörtgenin alanından üçgen alanlarını çıkaracağım. Peki yazayım onları. Şu mesafe ne kadardı? 6 birimdi. Bu mesafe ne kadardı? Şurada bir 1 daha var. Toplamı ne olur arkadaşlar? Buranın da 6 birim olur. Peki şu mesafeye ne kaldı? Bakın buraya 4 kaldı. C'nin tamamı neydi? Bize bir de şu lazım. Şurada C'nin X'i, Y'si kaç birimdi? 1 birimdi. Hepsi 5'ti. O zaman buraya ne kalır? 4 birim kalır. Peki aşağısı arkadaşlar yine 10 birim oldu. Peki bu yukarısı ne oldu? 1, 1 daha bakın şurası da 2 birim oldu. O zaman dikdörtgenin alanı 10 çarpı 6'dan nedir? 60'tır. Bu 60'tan üçgen alanlarını çıkarayım. Mesela burası 6 çarpı 6 bölü 2'den 18. Burayı çıkarayım. 10 çarpı 2 bölü 2'den 10 oldu. Arkadaşlar şurası nedir? 4 çarpı 4 bölü 2'den 8 oldu. 60'tan 18 çıkarsa 42. 10 daha çıkarsa 32. 8 de çıkarsa arkadaşlar ne kaldı alan olarak bize? 24 birim kare alan kaldı.
<clears throat> A noktasının x eksenine göre simetrisini alırsak arkadaşlar y koordinatının işaretini değiştir demek. O zaman y'sinin işaretini değiştirsek ne olur? Eksi 1'e eksi 2 oldu. Peki bu B noktasının saat yönünde 90 derece çevirmek demek. Bu nerede B noktası arkadaşlar? Eksi 1'e eksi 2 3. bölgede. Bunu saat yönünde 90 derece çevirmek demek bir bölge atla demektir. Arkadaşlar yani biz 3. bölgeden 2. bölgeye geldik. Nasıl yazıyoruz? Koordinatların yerlerini değiştirin. Bölgeye göre de işaret yazın. Arkadaşlar koordinatların yerlerini değiştirdikten sonra bölgeye göre işaret. Burası ikinci bölge. X'ler eksi, y'ler artı. O zaman ne oldu bizimkisi? Eksi 2'ye 1 noktası oldu artık. Dik koordinat sisteminde verilen A noktası orijin etrafında ok yönünde 45 derece döndürülürse. Arkadaşlar A ile orijini birleştirdim. 45 derece döndü. Bakın şu hale geldi. A artık nerede? A burada. Peki ne değişmez? Bakın şu mesafeler değişmez. O zaman burası da 4 birimdir. Ne kadar çevirdik? 45 derece çevirdik. Peki A noktasına dikmeyi inersek 90, 45, 45 ikizkenar üçgen oldu. 90'ın karşısı 4 ise kök 2 katı 4 olanlar kimlerdir? 2 kök 2'dir. O zaman yeni koordinatlar ne oldu? X de 2 kök 2, Y de 2 kök 2 olur. Arkadaşlar bir doğrunun bir noktaya göre simetrisini yazarken x eksi 3y artı 4 eşittir 0 doğrusunun A 2'ye 1 noktasına göre simetri olan doğrusunu bulurken şunu yapıyoruz. Sanki arkadaşlar A'dan bir doğru geçiyor ve bizim doğrumuza paralel durumda oluyor. O zaman ne olur soru? Doğrunun doğruya göre simetrisi olur. Yani eşit mesafede arkadaşlar simetrisi olan doğru bu doğru olur. Şimdi ben bu doğruların denklemlerini yazayım. Peki bizim siyah doğru maviye paralel olduğu için x eksi 3y artı bir sabit değer vardır. Sıfıra eşitleyeceğiz. Peki x eksi 3y artı k gibi bir değer 0. Nereden geçiyor bizim doğrumuz? X 2 iken y 1'den geçiyor. Bakın arkadaşlar buradan ne bulduk? K'yı biz 1 diye bulduk. Yani şurada bir artı 1 olmalıymış. Peki kırmızı doğrumuzda onlara paralel olan bir doğru olduğu için x eksi 3y kalıbında olmalı yine. Şimdi burada simetri alırken arkadaşlar artış azalışa bakıyorsunuz. Sabitlere bakıyorsunuz. Bakın 4'lük 1 olduk. Ne oldu? 3 azaldı. Eşit mesafede yansıma yaptığımız için 3 daha azalır. O zaman 1'den 3 çıkarırsak bakın burası bu oldu. X eksi 3y eksi 2 eşittir 0 doğrusu oldu bizim simetri doğrumuz. ABCD karesi Merkezi etrafında ok yönünde 60 derece döndürülürse oluşan kare gösterilmiştir. A üssü noktaları arasındaki uzaklık 2 birim olduğuna göre karenin alanı nedir diye soruyor arkadaşlar. Şimdi A ile A üssü şöyle birleştirdim. Burası ne kadarmış? 2 birim uzunluktaymış. Şimdi başa bir daha dönelim. Arkadaşlar köşe ile A'yı birleştirdim. Peki bu uzunluk arkadaşlar buradayken 60 derece dönünce ne oldu? Buraya mı geldi? 60 derece dönünce buraya geldi. O zaman şu arası nedir? 60 derecedir. Peki OA ile OA üssü arasındaki mesafe değişti mi? Hayır, değişmedi. O zaman burası ikizkenar üçgen oldu. Geriye kalan 120'yi paylaştık. Paylaşınca da eşkenar üçgen oldu. Peki bizim A'dan O'ya çizdiğimiz arkadaşlar neydi? Köşegenin yarısı hocam, merkezi zaten köşegenlerin kesim noktasıdır. O zaman burası da 2 birimdir. Peki 90, 45, 45 üçgen olduğu için 90'ın karşısında 2, 2, 4 varsa kök 2 katı 4 olanın kendisi nedir? 2 kök 2'dir. Peki karenin alanı neydi? Bir kenar 2 kök 2'nin karesiydi. O da ne olur artık? 8 birim oldu. Dik koordinat sistemde verilen yeşil ve sarı boyalı dikdörtgenler verilmiştir. Yeşil dikdörtgenin y eksenine göre, sarı dikdörtgen x eksenine göre simetriye alınıyor. Buna göre oluşturulan dikdörtgenlerin kesişim bölgelerinin alanı nedir diyor. Arkadaşlar simetriyi aynen alalım bakın. Şimdi şöyle eşit mesafeyi çizeceğim. 6'ya kadar geleceğim. Şunları net göstermek için şu şekilde gösteriyorum. Peki şöyle bir çizeyim. Yeşil dikdörtgenin y eksenine göre simetri aldık. Bakın arkadaşlar yeşili ne yaptık biz? Y eksenine göre simetri alıp şuraya taşıdık. Noktaları da hissettirin. Bakın şurası eksi 1'di. Bir birim mesafede geldi eşit uzunlukta. Burası neresi oldu artık? Orası da ne olur? Eksi 6 idi. 6 oldu. Şimdi sarının da x eksenine göre simetrisini alalım. Alalım x eksenine göre simetrisini de onun. X eksenine göre simetri aldığımız zaman şu nokta 4 birim uzaklıktaysa arkadaşlar bakın şuraya gelir. Yani şurası eksi 4'ten şuraya 4 birim geldi. Şu nokta buraya geldi. Bir de aşağıdakini belirleyelim. Aşağıdaki nereye geldi? Burası da eksi 2, 2 birim uzaklıktan bakın şuraya geldi. Şurası 2 birim uzaklık oldu. Şu noktada aynı şekilde arkadaşlar şuraya geldi. Şu noktamız da şuraya geldi. O zaman burada oluşturulan dikdörtgeni de şu şekilde gösterirsek, şu kırmızı bölge dersek, mavi bölge dersek, ikisinin kesimi ne? İkisinin kesimi arkadaşlar, bakın şu kırmızıyla gösterdiğim dikdörtgen olur. Peki buranın kenar uzunlukları nedir? 3 ile 2 arası, yani şurası arkadaşlar 1 birimdir.
Burası ne? Eksi 1 ile 4 arası. Burası da 3 birimdir. O zaman alan ne olur artık? Kısa kenar 1 ile uzun kenar 3'ü çarptık. 3 birim olarak bulduk. Dik koordinat düzleminde denklemi x eksi 2'ye artı 4 eşittir 0 olan doğrunun y eksenine göre simetriği. Arkadaşlar elimizde bir nokta olsaydı bunun y eksenine göre simetrisi neydi? X'in işaretini değiştir demekti. Doğru denkleminde de aynısını yapıyoruz. X'in işaretini değiştirdik. Soru bitti. Ama şıklarda bu şekilde yok. Herkesi eksiyle çarparsak x artı 2'ye eksi 4 eşittir 0 doğrusu oldu artık. Dik koordinat sisteminde 2'ye eksi 1 noktası x ekseni boyunca 2 birim sağa, y ekseni boyunca 3 birim yukarı ötelendiğinde B noktası, B noktasının y eşittir x doğrusuna göre simetri alınarak C noktası elde ediliyor. Bu ABC üçgenin görüntüsü nedir diye soruyor arkadaşlar. Çizelim neymiş? Bakın şöyle bir koordinatımızı çizdim. A noktası neydi? 2'ye eksi 1'di. Arkadaşlar x'de 2'ye aldım. Y'de eksi 1'e aldım. Şurası A noktasıydı. A noktasını ne yaptık? X ekseni boyunca 2 birim sağa öteledik. O zaman arkadaşlar x'i 4 oldu. Y ekseni boyunca 3 birim yukarı öteledik. Bakın y'si eksi 1'di. 3 birim yukarı öteleyince arkadaşlar 2 oldu. Neyi elde etmişiz o zaman? B noktasını. Şurası da B noktası oldu. Bu B noktasının y eşittir x'e göre simetrisini almak. B ne artık? 4'e 2. Y eşittir x'e göre simetri alırsak ne olur arkadaşlar? Yerleri değişir. Yani 2'ye 4 noktası olur. Peki o 2'ye 4 nerededir? X'te 2, Y'de 4'ü alıyoruz. O zaman şuraya bir yere geldik bakın. Şu şekilde. Peki bu üçgeni ortaya çıkarırsak artık ABC üçgenini arkadaşlar nerede o üçgen? Bakın şöyle bir ABC üçgeni oldu. Peki B ile C kime göre simetrik? X eşittir Y'ye göre. O da şöyle 45-45 yapan bir doğrudur. Biraz daha güzel çizelim onu. O da şöyle bir doğrudur arkadaşlar. Peki kime uyuyor bizim şıkkımız? Bakarsak A aşağıda, C yukarıda, B köşede. Arkadaşlar en uygun olanı kim? A şıkkıdır dedik.